Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Unboxing e, Simulator oynayacağız. Daha oyuna e, girmeden açtım e, şeyi. Çünkü küçük bir şey söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlar e, ben e, diğer yere geçtim. Neden diye sorarsanız e, az önce tam iki tane e, dört ve beşinci bölümü e, çekmiştim arkadaşlar. Ve e, baktığımda çok büyük bir yanlışlık olmuş. Sürekli mikrofonu tutmuşum e, ve şey ne bileyim sesim iyi gelmemiş. Bu yüzden e, o iki bölümü silmek zorunda kaldım. İki bölümde yaptıklarımı anlatacağım. En azından böyle geçiştirelim arkadaşlar. E, dördüncü bölümde çok bir şey yapmadık. Sadece para kastık ve e, şey nasıl diyeyim e, ne aksesuarlarımızın levellerini yükselttik. E, beşinci bölümde ise diğer yere, yani bu yere ve şu gördüğünüz en son kılıcı aldım arkadaşlar. E, ve birazcık da para kastım yani. Gerçekten de <laughs> daha az önce çektiğim video ve bir sürü emeğimi harcadığım videonun neredeyse hepsi mikrofonu e, tutarak geçtiği için gerçekten de çok e, üzgünüm. O kadar da çaba sarf etmiştim. E, bu arada arkadaşlar benim ben tabii siz beşinci bölümü görmediniz çünkü onu silmek zorunda kaldım. E, burada başka başka şeyler aldım arkadaşlar. Çok güzel bunlar. E, bu arada çok güzel bir tane bir şey çıkmış ya. Neyi çıkarsam? Bu kırk dokuz en azından. Ben bunu çıkartmayı seçiyorum. Ve bu boynuzları takacağım. Boynuzlarım gözükmüyor açıkçası. Bu arada arkadaşlar eğer e, birinci, ikinci ve üçüncü e, bölümlerini izlemediyseniz size tavsiye ediyorum izlemenizi. Gerçekten de çok güzel. Bu arada ikinci bölümde e, <laughs> gerçekten de baktığımda bir dört dakika beş dakika falan e, bu şeyleri birleştirmeye çalışmıştım. Hani bek, e, beginiz yani nasıl diyeyim çantanız dolduğu için hani bunları işte levellerini arttırıyorsunuz falan filan var ya. Ha, buna e, bunu bulmak için gerçekten de çok e, şey uğraştım. Oraları geçmenizi tavsiye ederim. Eğer ikinci bölümü izlemediyseniz ve izleyecekseniz.
Zaten altlarında bölümleri yazıyor. Benim söylememe çok da gerek değil açıkçası. Ve on beş milyon param var arkadaşlar. Karşıya geçmek için tam seksen dört milyon e, para biriktirmem lazım. Eminim bunda da böyle e, mikrofonu tutmam. Şu an hiç tableti ellemiyorum. Sadece yürüme tuşuna basıyorum. Bu arada bir şey geldi. Ben onu fark edemedim. Hmm, iki bin iki yüz otuz dört. Yani çok da önemli bir şey değil açıkçası. Hmm. Ay, uykum geldi. Bugün okula gittim. Ee, kalkarken öyle zorlandım ki ne. Az kalsın okulda e, bayılacaktım. Allah'ım derste sürekli esniyorum. Allah'tan maske var ha. Ya adam demişim sadece. Allah'tan maske var çünkü esnerken yüzümün şeklini görmelerini <laughs> istemiyorum. Of, yine hoca ödevi bastı ya. Hocamı da hiç sevmiyorum ha. Çok gıcık biri. Zaten anca Alman'dan bu beklenirdi. Neyse, bu neymiş? Ay bu çok güzelmiş. Ama maalesef seni alamam çünkü çok az vurursun. Benim daha iyi şeylerim var. Arkadaşlar bu arada dün video atmadım. Çünkü e, stokta video yapmaya çalışıyordum. Ne bileyim üç dört tane falan. Mesela sizin izlediğiniz daha önceki videolar e, stoktaki videolardı zaten. Hı. Tamam. Şunları da alayım. Ve dün dedim ki bugün e, video çekeceğim. Ve asla çekemedim. Bu yüzden e, yani şu an neydir? Ben mesela yarın yani salı günü bu videoyu atacağım. Yani pazartesi günü de video gelmeyecek. Hadi kız. Hı. Bu arada e, şey diğerki bölümde e, şunu da söylemeyi unuttum. E, şu küçük petimizi aldık. Çok tatlı bir pet. Hediye kutusu peti. Öyle bir şey işte, adını bilmiyorum. E, ve sürekli bunu e, hediye kutusu diye görüp şey e, ona vurmaya çalışıyorum. Ama meğersem petmiş. <laughs> Bu arada acaba bugün bir tane daha pet alabilir miyiz? Büyük soru. Oy. Aha. Benim şeyim çıkmış. Kutum.
Bu arada şey artık şeylerden, görevlerden iki milyon, üç milyon falan almaya başladık. Gerçekten de çok iyi. Ee, direkt e, büyüklere gideceğim çünkü bu halasın ama ya. Çünkü hem görevlerimi hızlı bitiriyor hem de gerçekten de fazla para veriyor. Ya of. Ya ben tekte atamıyorum kız. Bir tane vuruyor, ben e, tekte atıyor ya. Gıcık oldum kıza. <laughs> Bekle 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 bekle. Hmm. Uuu bekle. Sürekli bekle diyorum, üzgünüm. Hmm. Hmm. Hı hı. Ben bunu çıkartacağım. Ve bunu takacağım. Abi. Allah'ım iyice neye benzemeye başladım ya. Çok garip şeylere benziyorum ya. Ne güzel benim karakterim vardı. Neye dönüştü ya? Neyse. Şimdi sizlerle gidip e, pet alacağım. Alacağız hatta. Şuradan bir yandan da keserek gidelim ki ne? Birazcık da money kazanalım yani. Bir şey geliyor ama benim önüme çıkmıyor bunlar. Bekle bekle. Ha ben sürekli bekle diyorum ya. Ha bu şeymiş. <clears throat> Bir yandan da sesim gidip gidip geliyor ya. Hasta mı olacağım? Buradan mı pet alınıyordu? Evet. Koş yavrum koş. Ya bana bir şey geliyor ama ben görmüyorum. Bu mu geldi? Bu ne? Hmm. Oha. Bekle bekle, çok güzel bir şey geldi. Ben de dedim böyle kuyruk falan çıktıysa güzel bir şeydir falan sandım ya. İşte güzel değilmiş valla. Şimdi anam. Bu kaç Robux? Ulan ben de gidip Roblox'u alıyormuş. Du du. Kaç istiyorsun? sekiz yüz doksan. Bundan bildiğiniz gibi kele, e, kelebek çıkmıştı. Ama bu sefer daha güzel e, bir şey çıkmasını istiyorum. Ne bileyim, en çok Legendary falan çıkması gayet iyi olabilir. Bu ne?
Ne çıktı? Ne çıka çıka bu mu çıktı ya? Hay epic falan çıksa gene sevineceğim yani. Şimdi ben bunlardan hangisini çıkartacağım? Tabii ki de bu kaç veriyor? Oo. Hmm, güzelmiş. Ay yanlışlıkla çıktım. Ve <clears throat> seni koyuyorum. Yeni petim, yeni arkadaşlarınıza merhaba diyeyim petlerim. Şunu da açarak gidelim de. Ben niye yürüyemiyorum ya? Aa, ben niye yürüyemiyorum? Ha. Oo, orada uzakta, çok ama çok uzakta bir tane büyük kutu gördüm derken bir dakika. Oradaki kutu açıldı mı? Uf, benim daha şey gitmem lazım ya. Bekleyin, şuradan gideyim daha iyi. Ben nereye gitmem lazımdı? Hay kafam karıştı ya. Burada mıydı? Ay neredeydi ya? Aha, seni gördüm. Geliyorum. İnsanlar orada para için öyle bekliyorlar sandık açılsın diye. Ya tabii onlar daha öncesinde aldığı için şu an onlarda sa- e, şey neydi ya? E, şey gözükmüyor. Ben bunları almayacağım, direkt gideceğim ya. Bakalım nasıl geliyor arkamdan paracıklar. Abo çok tatlı oldu lan. Oha. Arkamda gezin, gezindiklerin de çok güzel oluyor. Of, ekrana bin tane para işareti çıktı. Ya orada bir tane kutu varmış. Ya yemin ederim. Ben de her e, şey o yerden gittiğimde güzel güzel kutucuklar çıkıyor. Şansım varken azıcık da olsa bir şey alayım bari ya. Hayır gitme gitme. Ben de alacağım. <sighs> Ya ben neredeyse hiç şey çıkmadı. Neyse bari şunu açayım. bir milyon e, beş yüz altmışlık kutumu açayım bari. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an konuşurken e, şey boğazım öyle kötü ağrıyor ki ne. Hasta olma time yani. Kısacası.
Bir şey söyleyeceğim. Ben ne güzel pet alıyorum. Koşmamı falan bayağı etkiliyor ama ben hala düzgün koşamıyorum. Niye? Bende mi bir sorun var yani? Üf. Ay. Oha lan adamın şeyine bak. Ya büyük kutu. Büyük kutu. Aha gördüm. Aha. Wow, o ne? Çok şekil bir şey çıktı. Nerede? yüz dokuz mu? Level. Oha. Kısacası oha. Yuh. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim. üç yüz otuz dokuz vuruyor ya. Of. Daha hızlı kesiyoruz gördüğünüz gibi. Bir şey söyleyeceğim, ben çok hızlı şey yapıyorum. Ya nasıl begim dolar ya. Bekle. Şimdi gördüm. Allah'ım bayılacağım. Oha. Bu video sadece oha'ya geçecek. Ay. Ay benim yüzüm ne biçim oldu be. Aa! Daha güzel bir şeyler var mı bari? Yok. Tamam olsun olsun. Çok iyi. Çok mutluyum. Bir şey söyleyeceğim. Bu, bunun leveli daha düşük. Allah'ım bayram etmek istiyorum. Ay. Şimdi biz gene bildiğiniz gibi teker teker şey yapacağız. Sana sana bu kadar versem olmaz ya. dört, beş, beş falan. Diğerlerini de beş, beş falan yapsam. Bir dakika hesaplamam lazım. Burada beş, beş, beş. iki tane kalıyor. Aman tamam, şunu da ekledim. Evet.
Bunu alıyoruz. Buna sana beş beş tane ekliyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu, e, bunu hiç yükseltmeyi düşünmüyorum. Daha iyi bir şeyler çıkabilir. Şunu takayım. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Ay, ne tipsiz oldum be. Allah'ım. Bir şey söyleyeyim mi? Bal kabağının altında demirli saçmalık. Onun altında ne var? Ee, onun da altında e, şeytan şeyi var. Boynuzu var. Büyük kutu gördüm. kırk beş milyon olmuşuz. Şu an e, oyuna öyle bir bağlandım ki ne hiç konuşamıyorum yani. Ya o kadar büyük kutu açıyorum be. Oo, kimse gelmeden bari şuradan para falan çalayım ya. Ha gitme sen gitme. <clears throat> Zaten kız çok kesemiyormuş ya. Ya dört kişi, ay üç kişi girişmeyelim ya. Biri, bir tanesi benim olsun bari. Öf. Ya seksen dört, seksen dört milyon milyona milyona ne ya? seksen dört milyon milyara. Şu an Türkçem bozuldu biliyor musun? <laughs> Çok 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 var. Bir şey söyleyeceğim, ben bayram ediyorum. Ay uykum geldi. Şu an çok mutluyum. Bunu bu yüzden hiçbir şey vermedim. Çok mutluyum. Hmm, alacağım. Çok iyi şeylerim var ya. Bu arada arkadaşlar e, bu Unboxing e, şey Simulator'ın daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp like atabilirsiniz. İsterseniz tabii, zorlamıyoruz.
<clears throat> Kız gitsene. Bana bir şey daha geldi. Aa, çıldıracağım. Bekle ya, bu azmış. Tamam, çıldırmayacağım. Oha! Bir şey söyleyeyim mi? Şu an yüz tipimi görseniz öyle bir komiyim ki ne? Ya çok mutluyum. Neredeydi ya o? Yine bunlar şeylerine bakıyorum. Takıyoruz. Ay. Ay iyice öcüye benzedim ya. Zaten öcü okulda neyse. Bun, e, bu büyük son kutumu ben niye kesemiyorum? Bir dakika. Tamam. Şu e, bizim son şeyimiz olsun o zaman. Evet arkadaşlar. Eminim videomu sevmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve eminim videomu izlediğimde şey e, mikrofonu tutmamışımdır. Neyse, boş konuşmadan bye bye. Tschüss.